Herkese merhaba arkadaşlar, Efsane Mustafa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul yapımı, e, okulum olacak arkadaşlar. Okul yapımını göstereceğim sizlerle birlikte. Yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, büyük evimi e, videosunu çekmiştim aslında. Biraz uzun sürmüştü. E, YouTube reddetti. E, çünkü bayağı bir yarım saat, bir sa- e, yarım saat kırk beş dakika falan almıştı arkadaşlar. Falan gibi almıştı. Ufaktan hazır okulumu yaparken de size bir göstereyim arkadaşlar. Büyük evimin yapılışını. Arkadaşlar burası ne, neydi burası lan? Ha. Ya, ya burası yatakhane arkadaşlar. Şöylelikle göstereyim. Bakın burası yatakhane böyle. Hazır videoda hemen göstereyim. Buraya, buraya ayrı bir video çekeceğiz, çekeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın kendinize. Burası da V C. Çık oğlum. Burası da V C arkadaşlar. Tabelaları yazdığım gibi. Burası da mutfak. Böyle görmek isterseniz. Şöyle. Karnım acıktığında buraya gireceğim. Daha mutfağa, mutfağa biraz değişiklikler yaptım. Böyle arkadaşlar. Kapayalım şunu. Hazırsanız hemen asıl videomuza geçelim arkadaşlar. Da bu evin kapısını bile yapmadım. Onu tamam, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Şu yan arkadaşlar, yan tarafa. Şuraya, şu kısma. Eh. Şu kısma bir okul yap okul yapalım arkadaşlar. Okulumuzu yapalım. Şöyle. Baktan. bir, iki. Fazla uzun yapmayalım. Şöyle. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve e, abone olmayı ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Umarım eğleniriz. Şöyle, şöyle blok indireyim şöyle. Hop. Hop. Evet. Biraz hızlı olalım. Evimin yanına okul da olsun arkadaşlar. Yani okul okulum olsun. Evet, hadi şimdi başlayalım. Duvarlarını yapalım.
Gel. Evet. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hah. Hayır, burası fazla. Gel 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 gel. Evet. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi duvarlarımızın blok şu an. Arkadaşlar e, daha çok bu türden videoların gelmesini istiyorsanız like'larınızı ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Evet, duvar yapıldı. Buraya şöyle. Burası ortaokul olsun. Yani burası ortaokul olsun. Buranın adı ortaokul. Hı. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar buralara geçmiyorum çünkü detaylı detay. Çünkü fazla kimse göstermedi. Ee, yakında hafıza kartı alacağım. Benim açımdan çok güzel olacak. Bilemiyorum artık.
Hoppa. Heh. Burası şekil olsun. Dengesiz dengesiz yapmayalım.
Abi bu bu aş.
Ne? Arkadaşlar. Bir, iki, dört, açtım. Hoppa. Arkadaşlar abone, abone olmamazlık yapmayın arkadaşlar. Çünkü büyük bir ilgi arkadaşlar, bu video için ben çok kendime o kadar yıpratıyorum. Çekeceğim diye, ne zaman çekeceğim, ne çekeceğim diye.
Ee.
Hı, tamam. Burası tamam. Çatıyı daha sonra ayarlarız. Arkadaşlar daha önceki videomda gülmeme challenge yapmıştım. Yalnız evet. Neyse arkadaşlar. Hemen geçelim. Ee, diğer videolarda zaten ben bunların hepsini size vereceğim. Şimdi şey alacağız. Yani lan. Böyle. Evet. Yo, burada sıraya giremezler lan. Bak şimdi böyle girebiliyorlar mı? Hı. Tamam. Yalnız gece oldu. Hadi yatağa.
Ta ta ta. Anladım. Hmm. Kötü.
Evet arkadaşlar, sabah oluyor. Hı. Ondan sonra neydi? Şu şu arkadaşlar, evet. on numara oldu. Sanki okuldayız yani arkadaşlar. Bu şekil siz de böyle yan yana, nasıl bu yan yana yan yana böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yan yana. Hadi bir tane daha yapalım. Olur. Hop, hop, tamam. Ondan sonra böyle. Yok. Bu da sarı, kırmızı olsun. Bu ne lan? Ha, neyse. Şu da kırmızı olsun. Dur. Bu da kırmızı. Evet. Sarı kırmızı masalar oldu arkadaşlar Galatasaray. Evet arkadaşlar, okulumuz böyle yan yana, diğer böyle diğer videolarda böyle daha böyle destek gelirse arkadaşlar, videoya destek böyle gelirse, like ve yorumlarınızda destek gelebilirse tabii ki de yapacağız arkadaşlar diye bir yan yana videolar, yan yana yani masalar gelecek. Neyse arkadaşlar, inşallah eğlenmişsinizdir. İnşallah güzel bir video olmuştur. Tabii. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.